Tavşanlı Çevre Platformu Sözcüsü Cengiz Hava yaptığı açıklamada ilçeye yapılması planlanan tehlikeli atık bertaraf tesisine ilişkin gelinen süreci değerlendirerek söz konusu tesise karşı mücadeleye demokratik çerçevede devam ettiklerini söyledi. Tavşanlı Çevre Platformu Sözcüsü Cengiz Hava yaptığı açıklamada bundan yaklaşık 1,5 yıl önce ÇED toplantısıyla başlayan zehirli atık tesisine karşı mücadelemiz gün geçtikçe artarak devam etmektedir. Bu mücadele halkı bilinçlendirme ve zehirli atık tesisine karşı demokratik mücadele çizgisinde yapılmış olup aynı şekilde devam edecektir dedi. Tavşanlı Çevre Platformu Sözcüsü Hava, tesisi kurmak isteyenlerin burayı seçmelerinde birkaç sebebin bulunduğunu öne sürerek herhalde en önemli sebebi bu yöre halkının sağlığını düşünerek hareket etmediği, toprağının, havasının ve suyunun değerini bilip korumaya çalışmadığı şeklindeki yanlış anlayışa sahip olmaları olsa gerek. Halk arasında bir söz vardır. Umulmadık taş insanın başını yarar. İşte Tavşanlı halkı da 1,5 yıl boyunca gösterdiği direnişle MESS'e ve buradaki çanakçılarına beklemedikleri bir ders verdi. Tavşanlı'da şu an görünen manzara halkın bu zehir tesisine karşı net ve belirgin bir şekilde karşı çıktığı ve bunu da yetkililere karşı ve kendi aralarında konuşurken ifade etmesi şeklindedir diyen Cengiz Hava, MESS'in savunucusu durumundaki kişilere tam bir ölüm sessizliğine bürünmüş ve hatta biz de karşıyız demeye başlamışlardır. Zannedersiniz ki bu zehirli atık tesisi belasını milletin başına saran, bugüne kadar zehirli atık tesisinin faydalarını anlatan onlar değil de başkası. Tabi rüzgar tersten esmeye başlarsa bazıları menfaatleri ve siyasi gelecekleri gereği konum değiştirirler. Halkımız onların özde değil de sözde yapmacık davranışlarına asla kanmayacaktır. Bu kişilere ve kurumlara çağrıda bulunuyoruz. Özellikle zehirli atık tesisine her türlü kolaylığı sağlayan şahısları eğer samimi iseler MESS'i buraya getirirken yaptıkları hataları telafi edecek ve MESS'i bu projesinden vazgeçirecek icraatlar yapmaya ve bu çerçevede kararlar almaya davet ediyoruz. Geçmişte hata yapıp bu hatanın farkına varanları hatalarını düzeltecek çalışmalar yapmaya ve halkı bilgilendirmeye davet ediyoruz. Aksi takdirde bu MESS enkazı işin esas sorumluları tarafından onların üzerine yıkılacaktır diye konuştu. Tavşanlı'daki bütün siyasi partilerin kurumsal olarak düzenlenen mitinge katılmalarının gerek Ankara'da gerek başka yerlerde olumlu yansımaların meydana getirdiğini ifade eden Cengiz Hava şunları söyledi. 10 Mart mitinginden sonra İktidar Partisi Kütahya Milletvekillerinin Çevre ve Şehircilik Bakanı ile görüşmeleri ve sorunu arz etmeleri olumlu bir gelişmedir. Ancak tatmin edici değildir. Sayın Bakan'ın oluşan duyarlılığı göz ardı edemem ve bu konuyu bürokratlarımla görüşeceğim de MESS'i tesise ÇED raporu verilmeyeceği ve yaptırılmayacağı şeklinde algılanması ise yeterli bir garanti olmadığı gibi aynı zamanda zorlama bir yorumdur. Bütün resmi kurumların bir şekilde onay verdiği rapora aşırı bir halk tepkisi olmadığı takdirde bakanın da direnmesi mümkün değildir. Buradan hareketle hem Tavşanlı Çevre Platformu hem de Tavşanlı halkı birbirine kenetlenmiş şekilde aynen Bursa Yenişehir ve başka yerlerde olduğu gibi MESS tasını tarağını toplayıp gidinceye kadar hukuksal çerçevede demokratik direnişimize devam edeceğiz açıklamasında bulundu.
Geleceğimizin yok edilmesine veya ipotek alınmasına izin vermeyiz.